Ve Toramankaya'da starttaki yerini aldı. Atlar hazır. Start verildi ve Antalya Vali Koşusu başladı değerli yarışseverler. Çıkıştan sonra 3 numaralı Toramankaya rakiplerinin 3 boy kadar gerisinde kaldı. İyi çıkan 4 numaralı Tuncer oldu. Liderliği almıştı fakat dışından gelen 2 numaralı oğlum Serkan şimdi liderliği alan Safkan farkı 2 boya kadar çıkardı. Onu ikincilikte 4 numaralı Tuncer takip ediyor. Tuncer'in 3 boy gerisinde 1 numaralı Demirperde üçüncülükte, onun yarım boy kadar dışında 5 numaralı Selda Hanım. Onun da 3 boy gerisinde 3 numaralı Toramankaya şeklinde Safkanlar son 800'e doğru ilerliyor. 2 numaralı oğlum Serkan liderliğini 1,5 boy olarak sürdürüyor. Şimdi ikincilikte dışarıdaki 4 numaralı Tuncer var. Onun yarım boy kadar içinde 1 numaralı Demirperde yer tuttu. Demirperde'nin 4 boy gerisinde 5 numaralı Selda Hanım. Yanındaki 3 numaralı Toramankaya'da önlere gelmeye çalışan atlardan biri. Koşuda son 600'e ilerliyor atlar. 2 numaralı oğlum Serkan liderliğini sürdürüyor. İkincilikte 4 numaralı Tuncer var. Hemen içinde 1 numaralı Demirperde, onların 3 boy gerisine geldi. 3 numaralı Toramankaya. Atlar bu şekilde son 400'e giriyor. 2 numaralı oğlum Serkan liderliğini sürdürmeye çalışıyor. İçinden ekürisi 1 numaralı Demirperde, dışında 4 numaralı Tuncer. En dış kulvardan 3 numaralı Toramankaya'nın atakları izliyorum. Safkanlar son 200'e bu sırayla yaklaşırken içeriden gelen 1 numaralı Demirperde liderliği aldı. Farkı 3 boya kadar çıkardı. Dışarıdan 3 numaralı Toramankaya'nın yanından 4 numaralı Tuncer'in atakları var. Koşuda son yüze de bir boy farkla önde giren 1 numaralı Demirperde'yi dışarıdaki 3 numaralı Toramankaya yakalamaya çalışıyor. Fakat 1 numaralı Demirperde kazanıyor. 3 numaralı Toramankaya ikinci, 4 numaralı Tuncer üçüncü, 2 numaralı oğlum Serkan dördüncü, 5 numaralı Selda Hanım koşuyu 5. olarak tamamladı. Antalya Vali Kupası koşusunu 1